Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Ama short videomuza geçti, gösterdiğiniz ilgi için hepinize çok teşekkür ederim. Ne olur abone olup like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu edersiniz. Hedefimiz bin abone. Başlayalım hemen. Of ya, on birinci e, hayalet çok kötü oldu. Uf ya. Hemen elektro. Ama adam nasıl attı? Pankek yolladı adam ya. Erir o toptu orada yani. İnşallah erir. En azından çok az kaldı canım ya. İyi bakarsak. Of. Onu erittik, onu erittik, onu atmayacaktın oraya. Boşu boşuna kart atıyor adam. Çok kötü oluyor yani. Neyse ya. Belli de olmaz yani. Kötü diyorum da. Belli de olmuyor. Hayalet attı oraya yine. Allah. Allah. Neyse. Serserler alır onu, dokuz magic attı. <laughs> Goblin kulübesini atalım mı? Daha değil daha. Hani biraz bekleyelim. Serserler çok iyi vurdu. Bayağı iyi vurdu. Hemen şöyle Goblin kulübesi atalım. Sonra adam bir şey yapmadı dermişim. Adam direkt atmaya başladı abi. Öyle iş mi olur? Neyse. İyi madenci hayatta kaldı. Hemen şöyle bir iskelet fıçısı ve atak yapalım biraz daha. Atak sırası bizde abi. Atak sırası bizde. Evet. Al onu, al onu, al onu kırın, al onu kırın. Hemen al. Oo, bu kötü oldu. Bu bayağı bir kötü oldu. Neyse ya. İyi iyi. Bir şey yapacağız orada biz. Şimdi atak sırası bizdedir. Madenci atalım. Hemen. Orayı aldık gibi geliyor ya. Serserlerin doğru mu çıkacak? Çıkmadı be. Oy. Oy. Oy, eriyecek o iskelet ordusu orada. Oy. Bayağı iyi gidiyor. Mamma mia. Çok iyi. Hemen şöyle bir elektro. Elektro öldür onu. İskelet fıçısı. Hadi alalım o kuleyi be. Hadi be. Çok atak yaptık. Tomruk. Hemen tomruk. Aldık orayı. Aldık orayı. İşte bu iş böyle yapılır. Evet. Tekrardan gösterdiğiniz ilgi için teşekkürler ve görüşmek üzere.